Şimdi ilk başta şu şekilde ikiye bölüyoruz. Geliyoruz buraya. Şunu alıyoruz. Şu şekilde isterseniz de biraz da fazla da bölebilirsiniz. Evet, domateslerimizi doğradık. Belli bir zaman durdurduk çünkü suyu biraz akması lazım. Suyunu hepsini almayacağız. Şimdi rondoya vuruyoruz ve şu şekilde tenceremizi dolduruyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet. Kaynama tamamlandı. Şu şekilde oldu domatesler. Evet, şimdi malzememizi dolduruyoruz. Şu şekilde. Şimdi üç kere bir ileri kapatıyoruz. Ve böyle devam ediyoruz. Bitirince görüşürüz. Kapat. Evet. Kışlıklar hazır. Domates.